Kıbrıs meselesi, Kıbrıslı Rumların, Kıbrıs Türklerini adadaki iki halkın eşit statüsü temelinde bin dokuz yüz altmışta kurulan ortaklık devletinden dışlamak suretiyle yönetimi tek taraflı olarak ele geçirmeye çalışmasıyla ortaya çıkmıştır. Kıbrıs Rum tarafı, adanın Yunanistan'a bağlanması anlamına gelen Enosis hayalini gerçekleştirmek için kurulan E O K terör örgütü aracılığıyla adada yüzlerce yıldır yaşayan Kıbrıs Türk halkına yönelik birçok terör eylemi ve katliam düzenlemiştir. Genç, yaşlı, kadın, çocuk, binlerce masum Kıbrıs Türk'ü acımasızca katledilmiştir. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Yunan cuntasının desteğiyle E O K terör örgütü lideri Nikos Samson'un darbeyle iktidarı ele geçirmeye kalkması üzerine Türkiye, adadaki Türklerin güvenliğini de dikkate alarak yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Kıbrıs Barış Harekatı başlatmıştır. Başarıya ulaşan harekatla Kıbrıs'ın Yunanistan'a ilhakı önlenmiş, Kıbrıs Türk halkının adadaki varlığı güvence altına alınmıştır. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Rum tarafının kendisini adanın tek sahibi, Kıbrıs Türklerini ise azınlık olarak gören zihniyetinden vazgeçmemesi nedeniyle Kıbrıs Türk halkının self-determinasyon hakkına dayanarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş, devletin resmen kurulduğunu şu sözlerle tüm dünyaya duyurmuştur.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Bu yola gidilirken Rum tarafına barış ve çözüm çağrısında bulunulmuş, ancak Rum tarafı iktidarı ve refahı adanın ortak sahibi Kıbrıs Türkleriyle paylaşmak istemeyen zihniyetini sürdürmüştür. İlk günden bu yana müzakere yolunu benimseyen Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra da siyasi çözüm için her zaman diyalog ve diplomasiyi ön plana çıkarmış, iyi niyetli ve yapıcı bir tutum sergilemiştir. Kıbrıslı Rumların uzlaşmazlığını gösteren en somut örneklerden biri olan Annan Planı, yirmi dört Nisan iki bin dört tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde eş zamanlı referandumlarla iki halkın onayına sunulmuştur.
Rum halkının yüzde yetmiş altısı planı reddederken, Kıbrıs Türk halkı kendileri için getireceği pek çok zorluğa rağmen yüzde altmış beş çoğunlukla plana evet demiştir. Kıbrıs Rum tarafının planı reddetmesi karşısında Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği dahil tüm uluslararası camianın desteklediği bu kapsamlı çözüm planı geçersiz hale gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti adada bugün iki ayrı halk ve iki ayrı devlet bulunduğu gerçeğinden hareketle Kıbrıs Türk halkının müktesep egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün tescil edilmesi, ardından adada iki devletin aralarındaki işbirliğine dair bir çözüm için sonuç odaklı müzakerelere başlaması yönünde yapıcı tutumunu sürdürmekte, bu yönde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından Nisan iki bin yirmi birde Cenevre'de sunulan çözüm vizyonunu desteklemektedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu müktesep hakların tesciline yönelik bir buçuk yıl boyunca adım atmaması karşısında Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması çağrısında bulunmuştur. Türk tarafınca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasıyla Kıbrıs meselesindeki düğümün çözüleceği, Doğu Akdeniz bölgesindeki işbirliği ortamının güçleneceği vurgulanmakta, yapıcı ve çözüm odaklı vizyon sürdürülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti, geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıs Türk halkına uygulanan insanlık dışı izolasyon ve kısıtlamalara son verilmesine yönelik çabalarına kesintisiz olarak devam etmektedir.